Aa, hayır uymayın.
Al bakayım. İşte bu. Al bakayım kafasına kafasına vur sen de saçına.
Aa, hayır oyamaz. Tekmelemeyin. Hayır. Heh, hayır bebek asker abi oyamaz. Hemen onu kurtarmalıyım. Arkadaşlar çabuk. İkiye tek kavga edeceğim. Desteğinize çok ihtiyacım var. Her like bana bir güç katacak. Artı bir gücüm olacak. Herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Bebek asker abimi kurtarıyoruz. Hey oradakiler uzak duyun abimden. Ay bakayım bebek asker abimden uzak duyun. Sizi doğduğunuza pişman edeyim oyamaz. Hı, bebek asker abi merak etme. İkisini de halledebilirim. Arkadaşlar çabuk like atın, abone olun çabuk. Hop işte ben ikisini de mahvedeceğim şimdi. Oyamaz. Hop Keko kardeşler biz de asker kardeşliyiz. Ay bakayım işte bu. Şimdi ikinize de göstereceğim gününüzü. Bir sana bir sana hop işte böyle hop. Ay bakayım sen de tamamdır. Oyamaz onları bebek asker abi de uzaklaştırdım. Bir gitti ikincisine gitti. İşte bu. Tamamdır. İkisini de halletmeyi başardım. Bebek asker abi iyi misin? Ay oyamaz şu ayına bak ne oldu sana? Aa, MECNUN. Aa, çok teşekkür ederim. Niye bana yardım ediyorsun? Sana çok kötü davranmıştım. Sen benim abimsin tamam mı? Seni asla yalnız bırakmam asla. Teşekkür ederim MECNUN. Sen çok iyi bir kardeşsin. Beni affedebilecek misin? Evet, seni affediyorum. Seni her zaman affettim. Şimdi babamın da affetmesi lazım. Böylelikle hemen evimize geri dönebilirsin. Babam beni affedecek gibi durmuyor. Olamaz. Merak etme. Beraber gidip konuşacağız tamam mı? Hadi bakayım. Hem Leyla'yı da ayırırız yanımıza. Böylelikle daha da ikna edici olur. Tamam gidelim bakalım. Evet ne vardı? Söyle çabuk seni dinliyorum.
Efendim, e, çocuklarınız sizinle görüşmek istiyorlar.
Gelsinler bakalım. Leyla ile MECNUN geldi herhalde.
İçeri girebilirsiniz çocuklar.
Teşekkür ederiz polis abi. E, babacım babacım merhaba. E, kolay gelsin biz geldik. Seni anladım da şu bebek askerin burada ne işi var? Ona eve girmeme cezası vermiştim. Bu ceza karakol için de geçerli. Hayır baba sakin ol biz artık barıştık. Sen de onu affetmelisin. Bebek asker abim eve geri dönmeyi. Sana neler yaptığını ne çabuk unuttun. Kardeşine böyle davranan biri asla benim evime giremez. Babacım o çok pişman. Halini görmüyor musun? Sokakta onu dövüyorlardı. Son anda kurtardım. Lütfen baba onun sokakta kaymasına izin verme. Evet babacım şey ben çok özür dilerim. Mecnun'u da sizi de tüm ailemi çok seviyorum. Demek pişman oldun öyle mi? Tamam bakalım. Seni ilk ve son kez affediyorum. Eve dönebilirsin. Ama bir daha olursa Gözünün yaşına bakmam haberin olsun. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak babacığım. Teşekkürler babacığım, yaşasın. Hadi gideyim bebek asker abi. Yaşasın, çok sağ ol baba. Hadi bebek asker abi bir önce buradan gideyim. Yürü hadi yürü. Beraber var ya harika bir zaman geçireceğiz. Tüm suçluları yakalayacağız. Hiçbir suçlu bizimle başa çıkamayacak. Yürü artık tek yerden bir aradayız. Yaşasın bebek asker abi, yaşasın. Beni affettiğin için tekrardan teşekkür ederim. Artık teşekkür etmene gerek yok, tamam mı? İkimiz harika bir polis olacağız. Ben polis olacağım, sen de asker. Şehirde hiç suçlu denilen kimse kaymayacak, tamam mı? Evet, merak etme. Her zaman yanındayım MECNUN. Hepsini alt edeceğiz, tamam mı? Biliyorum biliyorum, seni çok seviyorum bebek asker abi. Görüyor musun nasıl da sohbet ediyorlar?
Evet evet, şu ufak velet ikimizi birden nasıl dövdü ya?
Merak etme, şimdi bunun hesabını soracağız ona. Abisini zaten güzelce de dövdük. Şimdi kardeşini de vuracağız.
Bu harika bir plan.
Hazır ol. İşaretimi bekle, tamam mı? Vurduğum gibi kaçacağız.
Tamamdır, merak etme.
İkimizi birden dövmek neymiş göreceksiniz bakalım. Hazır mısın?
Evet hazırım, hadi yapalım şu işi.
Tamam bakalım, kaçmaya hazır ol. İşte silah burada. Biraz yaklaşacağım. Ondan sonra ateş edeceğim. İşte böyle, hop, tamamdır. E şimdi ne yapacağız?
Çabuk çabuk silah at.
Doğru söylüyorsun. Silah atayım, hadi yürü, koş çabuk. Hayır olamaz. MECNUN kim yaptı bunu? Olamaz. Neredeler? İşte orada. Gördüm, silah da burada. Gelin lan, kaçmayın. Gelin buraya. Kime diyorum? Kaçmayın lan, kaçmayın. Olamaz. Gelin lan buraya. Aa, göstereceğim size gününüzü. Kaçmayın lan. Hayır, mermi bitti. Olamaz. Bir dakika. Mecnun'un yanına geri dönmeliyim. Evet MECNUN. Mecnun'un yanında olmalıyım. Mecnun'un yanında olmalıyım. MECNUN. MECNUN. Geliyorum kardeşim, merak etme. İyileşeceksin. Bulacağız onları MECNUN, merak etme. Olamaz, bizimkiler toplanmış. MECNUN. MECNUN iyi misin? Sen. Elinde silah var. O yapmış. Ne? Bu silah mı? Hayır babacığım, bunu ben yapmadım. Saldırganlar bıraktı. İnanamıyorum. Bunu yapacağını düşünmemiştim. <laughs> Hayır. Artık senin gibi bir oğlum yok benim. Anneciğim hayır, ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Hala yalan söylüyorsun. Bunu sana hiç yakıştıramadım. Bunu nasıl yaparsın, nasıl? Sana güvenilmeyeceğini biliyordum, tamam mı? Biliyordum. Oğlumu da uyarmaya çalıştım ama dinletemedim. Babacığım hayır, yanlış anladınız. Bunu ben yapmadım, tamam mı? Ben yapmadım bunu. Hemen o silahı yere bırak. Seni bir daha uyarmayacağım. Yere bırak o silahı. Hı, olamaz, olamaz. Tamam bırakıyorum. İşte, işte bıraktım. Ben yapmadım, yemin ederim. Senin gibi bir oğlum yok benim. Yok, anladın mı beni? <laughs> Hayır, arkadaşlar bir şey söyleyin. Masum olduğumu yazın lütfen, lütfen masum olduğumu yazın. Mecnun'u buydun. Bundan sonra Sen benim abim değilsin. <laughs> Mecnun, kaykaya Mecnun. <laughs> Fakir, ben bu acıya nasıl dayanacağım? Oğlum oğlumu vurdu. Şu anda yoğun bakımda. Şu Mecnun'a bakar mısın? <laughs> Sakin ol Kerem komiser. Mecnun bunu da atlatacak. Sakin ol. Bebek asker, nasıl yaparsın bunu? <laughs> Niye yaptın bunu? O senin kardeşindi. Niye yaptın bunu? Bir daha gün yüzü göremeyecek. O içeriden çıkamayacak bir daha. Benim öyle bir oğlum yok. Kerem komiser lütfen sakin ol lütfen. Polis abi beni dinlemelisin. Ben yapmadım bunu, gerçekten ben yapmadım.
Tabii tabii kesin sen yapmadın. Tamam anlıyoruz, tamam sakin ol.
Polis abi beni buradan çıkarman lazım. Mecnun'a bunu yapanları bulabilirim, tamam mı? Lütfen lütfen.
Ya of, başımı şişirdin, sus artık ya. Ulan hem kardeşini vuruyorsun hem de burada dır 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 konuşuyorsun. Sus artık be, sus.
Olamaz. Kimse bana inanmıyor. O hastaneye de gitmem lazım. Ağzım yüzüm kan içinde. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Lütfen yorumlara bebek asker masum yazın. Siz gerçeği biliyorsunuz lütfen. Ben bu durumdan nasıl kurtulacağım? Nasıl olamaz?
<laughs> Aferin aslanım. Benim bile aklıma gelmezdi kardeşimi vuracağım ya. Demek kardeşini ateş ettin ha. <laughs> Vallahi buradaki en kötü adam sensin ha.
Bana bak. Ben kimseyi vurmadım. Ben kardeşime asla zarar vermem. E, tamam bir kere dövdüm yanlışlıkla ama o da büyük bir hataydı. Asla ona ateş etmem. Tabii canım tabii. Biz de zaten suçsuzuz.
Yani ben de melek gibi bir insanım. Burada ne işim var onu da bilmiyorum. <laughs> Bize sökmez aslanım. Biz de seninle beraber burada hapisteyiz, öyle değil mi?
Beni anlamıyorsunuz ve beni tanımıyorsunuz. Ben asla kardeşime zarar vermem, tamam mı? <laughs> Olamaz. Arkadaşlar kimse bana inanmıyor. Kimse bana inanmıyor. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Hazır mısın? Şimdi yarım bıraktığımız işi tamamlıyoruz.
Tamamdır, hazırım. Hadi bitirelim şu işi.
Bak şimdi burası hapishanenin havalandırması. Ben şimdi buradan aşağıya ineceğim. Bebek askerin işini bitireceğim. Ve arkada hiçbir tanık kalmayacak.
Tamamdır, güzel plan.
Sonra sen de beni ip sarkıtıp yukarı çekeceksin.
Tamamdır, güzel. Hadi yapalım şu işi.
O da ne? Fakir! Fakir uyandı. Evet uyandı, yaşasın uyandı. Ben hemen içeri giriyorum, biraz konuşacağım onunla. Kerem ben de geleyim. Hayır Aslı, burada Onu iyice yormayalım. Tamam Kerem komiser, sen de çok uzun kalma. Tamam tamam merak etmeyin. Oğlum MECNUN, MECNUN oğlum iyi misin? Aa, babacığım. İyiyim babacığım. O koyum ayıyor. Tamamdır, sakin ol. İyileşeceksin tamam mı? Aa, beni vuran adamla yakayadınız mı? Seni vuran adamlar mı? Seni bebek asker vurdu. O da hapiste şu an. Ne? Hayır baba hayır. Abim beni koyumaya çalıştı. Beni o vurmadı. Nasıl yani? Ama silah onun elindeydi. Bu nasıl olur? Kaçan adamlardan düşmüş oymayı. Aa, abimi koyuyorsun. Onun içinde gelebilirler. Doğru söylüyorsun. Olamaz. Bebek asker. Oğlum çabuk gidiyoruz çabuk. Bebek asker oğlum. Dikkat et bebek asker. Arkanda dikkat et, teslim ol. Hı, ne oluyor? Babacım. Hı, oyamaz. Ay bakayım tamamdır. Hay ettim. Arkamdaymış. Bebek asker iyi misin oğlum, iyi misin? İyiyim baba iyiyim, merak etme iyiyim.
Olamaz. Bizimki yakalandı galiba. Hemen uzayın buradan bir an önce. Hayır olamaz.
Teslim ol bakayım. Kımıldadığını görürsen delik deşik edeyim seni.
Hayır tamam tamam teslim oluyorum.
Bebek asker oğlum iyi misin? İyi misin? Çok özür dilerim. İyiyim babacığım. Merak etme. MECNUN, MECNUN kurtuldu mu? Evet kurtuldu. Bize senin yapmadığını söyledi. Çok özür dilerim. Önemli değil. O kurtulduysa sorun yok. Ama beni bir hastaneye götürseniz çok iyi olur. Her tarafım kan içinde. Arkadaşlar sizi dinlemeliydim. O anda yanlış karar verdim. Bunları yapan bebek asker değilmiş. Bebek askere kendimi affettirmem lazım. Bunu nasıl yapabilirim? Ona hediye mi alsam acaba? Ne hediyesi alsam? Herkes fikrini yorumlara yazsın tamam mı? Ne olursa olsun iyi ki yanımızdasınız. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere.